Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. SosyoMat kanalına hoş geldiniz. Bugün 3. ünite Milli Bir Destan Ya İstiklal Ya Ölüm 8. sınıf İnkılap tarihinden devam ediyoruz. Dilerseniz başlayalım birinci sorumuzdan. Mustafa Kemal taarruz için ordunun yanı sıra kamuoyunu ve meclisi de hazırlamaya önem verdi. Bu amaçla halka dağıtılacak bildirileri kaleme aldı. Bazı milletvekilleri taarruzun bir an önce yapılmasını istemekteydi. Mustafa Kemal bu milletvekillerine ordumuzun kararı taarruzdur. Fakat bu taarruzu erteliyoruz. Sebebi hazırlığımızı tamamen ikmale biraz daha zaman lazımdır. Yarım hazırlıkla, yarım tedbirle yapılacak taarruz hiç taarruzu ertelememekten daha fenadır sözleriyle yatıştırdı. Bu gelişmeler doğrultusunda ordu 1922 yılında yaz aylarına doğru taarruza hazır hale gelmiştir. Buna göre Mustafa Kemal'in taarruzu ertelemesinin sebebi nedir? Hemen bakalım Mustafa Kemal'in taarruzu neden ertelemiş? A. Milletvekillerinin isteklerini yerine getirmek. Milletvekilinin isteklerini yerine getirmek, milletvekili ne istemişti? Taarruzun bir an önce yapılmasını istemekteydi ama Mustafa Kemal bir an önce yapılmasını istemiyor. Birazcık ordunun güç toplanmasını istiyor. O yüzden bu olmaz. Geçelim B şıkkına. Savunma savaşı yapmak. Savunma savaşı yapmak Mustafa Kemal'in isteği midir? Bakıyoruz Mustafa Kemal bu milletvekillerine ordumuzun kararı taarruzdur diyor. Savunma savaşı yapmak dememiş. O zaman bunu da eliyoruz. C seçeneğine geçelim. Taarruzu yaz aylarında yapmak. Yaz aylarında yapmak. Yani Mustafa Kemal'in bunu ertelemesinin sebebi tamam burada işte yaz aylarına doğru taarruza hazır hale gelmiştir diyor ama yani önemli olan nokta şu. Yarım hazırlıkla, yarım tedbirle yapılacak taarruz hiç taarruz etmemekten daha fenadır. Yani bu ne demek oluyor? Ordunun bazı ekipmanları eksik. Biz bunlara tamamladığımız zaman savaşa girmemiz gerekiyor. Yoksa büyük hezimet olabileceğinin farkında Mustafa Kemal. O yüzden bu taarruzu ertelemesinin temel sebebi ordunun eksiklerini tamamlamak. D seçeneğimiz, işaretleyelim D seçeneğimizi. Geçelim diğer sorumuza. İkinci sorumuzdan devam edelim. 1927 yılında başkent Ankara'da Türk halkının katkılarıyla Kurtuluş Savaşı anısına Zafer Anıtı yaptırılmıştır. Atatürk anıtta asker kıyafetleri içinde Sakarya isimli atının üzerinde gösterilmiştir. Atının dört yanında Taş kaideler üzerinde bronz dökümden 3 figür bulunmaktadır. Bunlardan ikisinde ülkesini koruyup gözeten Mehmetçik, diğerinde ise cepheye silah ve cephane taşıyan Türk kadını tasvir edilmiştir. Buna göre Zafer Anıtı'nda Kurtuluş Savaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? Hangisi anlatılmak istenmiştir? A. Türkiye'deki siyasal gelişmeler. Siyasal gelişmelerin olduğu ile ilgili bir bilgi yok. Yani burada siyasal gelişme bir olaylardan bahsetmemiş, siyasi bir olaylardan. O zaman bu anlatılmak istenmemiş. Bu değil. B seçeneğine geçelim. Milli egemenliğin önemi. Şimdi milli egemenliğin önemi var Zafer Anıtı dediğimizde, ancak Atatürk ve burada işte atının üzerinde gösterilmiş, yanında Mehmetçik, yanında cephane taşıyan Türk kadını tasvir edilmiş. Yani bu egemenlikten daha farklı bir şey anlatılmak istediğinin bir göstergesidir. Bu yüzden B seçeneğini de eliyoruz. Gelelim C seçeneğine. Milli birlik ve beraberlik. İşte milli birlik ve beraberlik hem Mehmetçik hem Türk kadını hem de Sakarya isimli atın üzerinde gösterilmesi. Bu demek oluyor ki milli birlik ve beraberliği anlatılmak istenmiştir. O zaman seçeneğimiz ne? C seçeneği. Devam edelim üçüncü sorumuzdan. Ne demiş? Üçüncü sorumuz bize. Kazım Karabekir Paşa Gümrü Antlaşması ile ilgili olarak şunları söylemiştir. Ermenilerin Sevr Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık. Kazım Karabekir Paşa bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini anlatmak istemiştir? A. Sevr Antlaşması Ermeni hükümet tarafından geçersiz sayılmıştır. B. Doğu Anadolu'da iki yeni devletin kurulmasına karar verilmiştir. C. Ermeni hükümeti Sevr Antlaşması'nın yeniden düzenlenmesini istemiştir. D. İtilaf devletleri Sevr Antlaşması'nı yok saymışlardır. Şimdi arkadaşlar Sevr Antlaşması'nı Ermeni hükümeti tarafından geçersiz sayılması bu doğru. Çünkü Ermeniler Sevr Antlaşması'nı imzalamışlardı. Ama Ermeniler Sevr Antlaşması'nı Gümrü Antlaşması'yla biz bunu tekrardan geçersiz sayılmasını istiyoruz demişler. Yani bu şık doğru. Bunu alalım. Diğerine bakalım. Doğu Anadolu'da iki yeni devletin kurulmasına karar verilmiş. Hayır, öyle bir şeyden bahsetmemiş. Ermeni hükümeti Sevr Antlaşması'nın yeniden düzenlenmesini istemiştir. Bunu Gümrü Antlaşması ile istememiştir arkadaşlar. Yani bu değil. D seçeneği İtilaf Devletleri Sevr Antlaşması'nı yok saymışlardır. Bu da değil. Cevabımız ne? A seçeneği. Şimdi arkadaşlar kısa bir bilgi verecek olursak, Gümrü Antlaşması hepinizin de bildiği gibi Doğu cephemizde Kazım Karabekir Ermeniler üzerine bir taarruz başlatmıştı. Bu taarruzdan sonra Kazım Karabekir Paşa Ermenilerle Gümrü Antlaşması'nı imzalamıştı. Bu Gümrü Antlaşması'nın tarihteki önemi neydi?
Evet, doğru bildiniz. Gümrü Antlaşması TBMM'nin ilk siyasi zaferi olarak geçiyor. TBMM'nin ilk siyasi zaferi olarak geçiyor ve Türkiye adı ilk kez bu antlaşmada geçmiştir arkadaşlar. Bunu da buraya dipnot olarak düşelim. Evet, geçelim dördüncü sorumuza. Wilson ilkelerine göre Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerine kesin egemenlik hakkı tanınacak, Türk olmayan niteliklere, milletlere de kendi kendine yönetme hakkı verilecekti. Ancak İngilizlerden destek alan Yunan askerleri 15 Mayıs 1919'da İzmir'e çıkarma yaptılar ve İzmir'i işgal ettiler. İşgalden sonra Yunanistan'dan İzmir'e gemilerle Rum göçmenleri taşıdılar. Buna göre Yunanların İzmir'e Rum göçmenleri taşıma amacı aşağıdakilerden hangisidir demiş. A. Savaş tazminatını almak. B. Ekonomiyi canlandırmak. C. Halkın güvenliğini sağlamak. D. İzmir'de çoğunluğu sağlamak. Yani bakın arkadaşlar, burada da yazıyor, Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerde kesin egemenlik hakkı tanınacak. Türk olmayan milletlere de kendi kendini yönetme hakkı verilecek. Yani siz İzmir'e Rumları yığarsanız demek ki orada Türklerden çok Rum olduğunun anlamı çıkar ve orada Rumlar kendilerine özel bir devlet statüsü kurmayı amaçlar. Bu da demek oluyor ki Yunanlıların bu politikayı gittiği anlamına geliyor. Yani o zaman ne olacak şıkkımız? İzmir'de Yunanların, İzmir'de Rum göçmenleri taşımasının amacı İzmir'de çoğunluğu sağlamaktır. Yani D seçeneği. Kısa bir bilgi verecek de olursak arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce, yani Birinci Dünya Savaşı zamanlarında İzmir ve çevresi İtalyanlara verilmişti. İtalyanlara verilmişti. Sonra Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresine İtalyan gibi bir güçlü devlete vereceğine Yunanlar gibi bir daha zayıf devlete verilmesi kararını çıkmıştı. Bu yüzden biz Batı Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesindeki savaşlarımız Yunanlılarla olan savaşlarımızda, bunu da dipnot olarak düşelim. Evet, geçelim 5. sorumuza. Ne diyor 5. sorumuz? Memleketimizi gerçek hedefe ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini kurtaran irfan ordusu. İrfan ordusu. Mustafa Kemal'in bu sözüyle unsurlarının hangilerine önem verdiği söylenebilir diyor.
Hangilerine önem verdiğine bakalım. Birincisi zaten asker ordusu demiş. Askeri gücü önem verdiği gözüküyor. Evet. İkincisi eğitim demiş. Üçüncüsü siyaset demiş. Diğeri de irfan ordusu demiş bakın. İrfan ordusu ne demek? Eğitimli zümrenin gelişmesinin, yani eğitimli zümrenin olması bizim hedefe ulaşmamız için bir ordu niteliği gibi görülmüş Mustafa Kemal'in sözleriyle. Yani bunu da alıyoruz. Siyasetle ilgili bir şeyden bahsetmemiş. Demek ki cevabımız 1-2. Evet, geçelim 6. sorumuza. Sakarya Savaşı sadece cephede değil, cephe gerisinde de bütün şiddetleriyle devam ediyordu. Ankara'da bütün imkanlar seferber edilmiş, herkes vatan için yollara düşmüştü. Kadınından erkeğine, yaşlısından gencine herkes bu savaşın içindeydi. Bu metinden hareketle Sakarya Savaşı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hangisi söylenemez? Vatanseverlik duygusu ön plana çıkmıştır. Evet, çünkü herkes oraya gitmiş ve yani orduya yardım etmiş kadınından erkeğine. B seçeneği sadece ordu değil millet de savaşmıştır. Evet. Yaşlısından gence herkes bu savaş içindeydi diyor. C topyekün mücadele edilmiştir diyor. Evet, çünkü herkes imkanlarını seferber edilmişti diyor. C seçeneği de doğru. D seçeneği milli mücadele sona ermiştir diyor. Hayır arkadaşlar, Sakarya Savaşı'ndan sonra milli mücadele sona ermemiştir. Neden sona ermemiştir? Çünkü milli mücadele zamanı, yani Sakarya Savaşı'ndan sonra bir savaşımız daha oldu. Neydi o savaşımız? Büyük Taarruz. Evet, Büyük Taarruz Savaşımız olduydu. Yani demek ki milli mücadele hala devam etmekteydi. Yani o zaman hangisi olacak doğru şıkkımız? Yani söylenemeyen şıkkımız D seçeneği. Evet. Geçelim 7. sorumuza. Evet, ne diyor 7. sorumuz? Şimdiye kadar uygulanan eğitim ve öğretim yöntemlerinin milletimizin gerilemesinde en önemli nedenlerinden biri olduğu kanaatindeyim. Onun için bir milli eğitim programından söz ederken eski devirlerdeki hurafelerden, yaratılışımıza hiç de uymayan yabancı fikirlerden, doğudan ve batıdan gelen etkilerden tamamen uzak, milli ve tarihi yapımıza uygun bir kültürü kastediyorum. Çünkü milli dehanın gerçek gelişmesi ancak böyle bir kültürle sağlanılabilecektir demiş. Mustafa Kemal'in 1921'de Maarif Kongresi'nde yaptığı bu konuşmada yargılardan hangilerine ulaşabilir demiş. Bakalım hangilerine ulaşabilir.
Geri kalmışın nedeni olarak eğitim programlarını göstermiştir. Hayır arkadaşlar, eğitim programlarını göstermemiş. Yani burada eğitim öğretim yöntemleri milletimizin gerilemesine en önemli nedenlerden biri olduğu kanaatinde. Eğitim programları biraz daha genel bir şey. Eğitim ve öğretim yöntemleri bunun içerisindeki uygulanan teknikler. Yani bu o programları kastetmiş. O yüzden bu seçeneği eliyoruz. Geçelim ikincisine. Eğitim programlarında farklı toplumların taklit edilmesine karşı çıkmıştır. Eğitim programları farklı toplumlarda taklit edilmesine karşı çıkmıştır. Yani eğitim programına bakıyoruz. Onun için milli eğitim programından söz ederken eski devirlerden, hurafelerden, yaratılışımızdan hiç doymayan yabancı fikirlerden demiş. Yani doğudan, batıdan gelen etkilerden tamamen uzak milli ve tarihi yapımıza uygun bir kültürü kastediyorum. Evet, bakın yani şimdi şurada da doğudan batıdan gelen etkilerden tamamen uzak milli tarih demiş. Yani farklı toplumlardan etkilenmemesinden, yani etkilenmesinin doğru olmadığından bahsetmiş. Yani buna karşı çıkmış Mustafa Kemal. Yani bu doğru. Yani şu birinci seçenekte de aslında yani eğitim programlarını göstermiştir ifadesi aslında şöyle anlaşılabilir. Biraz önce de tam açıklayamadım. Geri kalmışın nedeni olarak eğitim programını göstermemiş yani Mustafa Kemal. Yani aslında eğitim programlarını uygulayan kişilerin yani yanlış uygulamasından, yoksa eğitim programlarında bir sıkıntı yok. Ama bunlar uygulanmasında nasıl olup olmadığı hakkında yani Mustafa Kemal buna karşı çıkmış. Yani o yüzden eğitim programlarını göstermek bu cümleden ulaşılmıyor arkadaşlar. Evet, üçüncü şıkkımıza geçelim. Gelişmenin ancak milli kültüre uygun bir eğitim programıyla mümkün olabileceğini düşünmüştür. Evet, bakın şurada milli ve tarihi yapımıza uygun bir kültürü kastediyorum demiş. Yani bu da doğru. Demek ki neymiş? 2 ve 3 C seçeneği. Evet, diğer sorumuza geçelim. 8. sorumuza. Evet. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha yazdıran muazzam bir eserdir. Mustafa Kemal'in büyük taarruzun önemini ifade ettiği bu sözlerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Evet, hangisi çıkarılamaz? Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış ve idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha yazdıran muazzam bir eserdir.
A. Büyük taarruz başarıyla neticelendirilmiş. B. Yunanlılara karşı büyük bir savunma savaşı verilmiştir. C. Harekat planı hazırlanırken her detay gözden geçirilmiştir. D. Türk ordusu daha önce de böyle kahramanlıklar gösterilmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi büyük taarruz başarıyla neticelendirilmiş olduğu gösteriliyor. Yani bunu doğru olarak kabul ediyoruz. B seçeneği Yunanlılara karşı büyük bir savunma savaşı verilmiştir. Arkadaşlar kitabınızda da okuduğunuz gibi Büyük Taarruz Savaşı savunma savaşımız değildi. Batı cephesindeki. Batı cephesindeki tek saldırı savaşımız Büyük Taarruz Savaşımızdı. Hangi savaşlar gördük? Kısa bir hatırlatmak gerekirse 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya, Eskişehir, Sakarya ve Büyük Taarruz. Bunlar Batı cephesinde olan savaşlarımızdı. İlk dördü savunma, sonuncusu da saldırı savaşımızda. Ama burada ne diyor? Yunanlara karşı büyük bir savunma savaşı verilmiştir diyor. Hayır, saldırı savaşı verilmiş olacaktı. O yüzden bu seçeneğimiz yanlış. Harekat planı hazırlarken her detayı gözden geçirilmiştir. Türk ordusu daha önce de böyle kahramanlıklar göstermişti. Bunlar da doğru. Geçelim 9. sorumuza. Lozan Barış Antlaşması'na göre Ege adalarından Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adaları Türkiye'ye, Limni, Semadirek, Midilli, Sakız, Sisam ve Nikarya adaları ise Yunanistan'a bırakılacaktır. Fakat Türkiye antlaşmaya Yunanistan'ın bu adaları deniz üssü kuramayacağına dair bir madde ekletmiştir demiş. Evet, bir madde ekletmiş. Türkiye bu maddeyi antlaşmaya ekleterek, yani niye ekletmiş bunu? Hangisini amaçlamış? Ege adalarını silahsızlandırmayı. Evet, Ege adalarını silahsızlandırmayı. Çünkü buraya bir üs koyarsan bu üs nasıl olur? Bir asker olması gerekiyor. Demek ki burada asker olmasını Türkiye istemiyor. O zaman bunu alıyoruz. 2. Diplomatik ilişkileri geliştirmeye. Hayır, çünkü yani kuramayacağını, bir deniz üssü kuramayacağını ifade etmek orada bir diplomatik ilişkilerin aksamasına neden olur. Yani bunu hedeflememiştir. Bunu da çarpı koyalım. 3'e bakalım. Sınırlarını güvence altına almayı. Tabii ki yani bu adalarda asker bulundurursan herhangi bir güvenlik sorununda o askerlerin ne yapacağını tahmin etmen gerekiyor. O yüzden bu sınırlarını güvence altına aldığının bir göstergesidir. Bunu da alıyoruz. Birinci seçeneğimiz hangisi? C seçeneği. Evet. Geçelim 10. sorumuza. Evet. Bu fotoğraf dikkate alındığında Cumhuriyet'in ilk yılları için hangisi, hangileri veya hangisi çıkarılamaz demiş. 1935 milletvekili seçimlerinde vatandaşlar oy kullanırken demiş. Evet. Hangisi çıkarılamaz? A. Ya birincisi Türk kadına seçme hakkının verildi. Evet, burada bir kadın oy kullanıyor. Demek ki bu çıkarılır.
Yani ülke yönetimde halkın söz sahibi olduğu aslında çıkarılabilir. Neden çıkarılabilir? Şöyle çıkarılabilir. Çünkü siz bir oy kullanıyorsunuz. Demek ki ülkede sizin attığınız oylar bir anlam ifade ediyor. Bu yüzden çıkarılabilir. Bunu alıyoruz. Üçüncüsüne geçelim. Tek dereceli seçim sisteminin uygulandığı demiş. Tek dereceli seçim sisteminin uygulanıp uygulanmadığını burada anlayamazsınız. Siz sadece bu resme bakıyorsunuz. Diğerlerine bakmıyorsunuz. Yani başka olaylara bakmıyorsunuz. Size gösterilen sadece bu resim. Tek derece seçim uygulanıp uygulanmadığı hakkında bir bilgi çıkaramazsınız. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Geçelim 11. sorumuza. Evet arkadaşlar, devam edelim 11. sorumuzdan. Birazcık da uzunmuş. Aşağıda Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı eserinde alınan bazı bölümler verilmiştir. Yukarıdaki metinden hareketle bir Yunanlılar ve Fransızlar Anadolu'da işgal faaliyetlerinde bulunmuştur. 2. Toplumdaki aydın insanlar İtilaf devletleri tarafından baskıya maruz kalmıştır. 3. Osmanlı Devleti'nin otoritesi sarsılmıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Bakalım. Onlara İstanbul'un dört devletin askeri işgali altında olduğunu, İzmir'in ta Bursa'ya kadar Yunanlılar tarafından istila edildiğini, Adana'dan Fransızların henüz el çekmediğini, Urfa'da, Antep'te kanlı olayların cereyan etmekte olduğunu haber veriyor, her birinin yüzüne ayrı ayrı bakıyordum. İstanbul'da ne padişahın, ne devletin, ne hükümetin itibarı kaldı. Yüzbaşı rütbesinde yabancı subaylar sadrazamlara emir veriyor. Padişaha filan adamı filan yere tayin et diye akıl veriyor. Memleketin büyüklerini, akıllı adamlarını Malta adasına sürdüler. Kimseye göz açtırmıyor, söz söyletmiyorlar. Hangilerine ulaşılabilir demiş. Bakalım. 1. Yunanlar ve Fransızlar Anadolu'da işgal faaliyetlerinde bulunmuştur demiş. Evet, işgal faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Birinci cümlede de aynı o şekilde söylüyor. İşte onlara İstanbul'un dört devletinin askeri işgali altında olduğunu, Yunanlar tarafından istila edildiğini, Adana'dan Fransızların henüz el çekmediğini demiş. Demek ki bu doğru, bunu alıyoruz. Buna ulaşılabilir. İkiye bakalım. Toplumdaki aydın insanlar İtilaf devletleri tarafından baskıya maruz kalmıştır. Bakalım baskıya maruz kalmış mı? Evet, ikinci paragrafta aynı şekilde şu şekilde demiş. Memleketin büyüklerini, akıllı adamlarını Malta adasına sürdüler. Kimseye göz açtırmıyor, söz söyletmiyorlar. Yani bu da doğru. Geçelim üçüncüsüne. Osmanlı Devleti'nin otoritesi sarsılmıştır. Osmanlı Devleti'nin otoritesi sarsılmış mıdır? Evet, yani çünkü sadrazamlara emir veriyor diyor bak burada yüzbaşı rütbesindeki insanlar. Bu da demek oluyor ki Osmanlı Devleti'nin otoritesi sarsılmıştır. Yani 1, 2, 3 D seçeneği. Geçelim 12. ve son sorumuza.
Osmanlı'nın son dönemlerinde Avrupa devletleri birçok bahane ile devletin iç işlerine müdahale etmişlerdir. TBMM heyeti Lozan Barış Antlaşması'nda alınacak kararlarla yeni kurulan Türk Devleti'nin iç işlerine müdahalede bulunulmasını engellemeye çalışmıştır. Lozan Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerden hangisi bu doğrultuda alınacak kararlardan biri değildir demiş. Bakalım. A. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Evet, bu iç işlerimize karışmasını engeller. B. Duyun Umumiye Teşkilatı kaldırılacaktır. Evet, çünkü bu teşkilat kaldırınca ekonomik olarak bir bağımsızlık olduğu anlamına gelir. C. Anadolu'daki bütün gayrimüslimler Türk vatandaşı kabul edecektir. Evet, çünkü azınlık haklarını bahane ederek böyle bir tutuma girişmeyeceklerdir. Ama D seçeneğinde Boğazlar Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecektir demiş. Yani bir devletin iç işlerinde bir boğaza böyle bir komisyonun oluşması, bu da demek oluyor ki yabancı devletlerin bu boğazlar hakkında söz sahibi olduğu anlamına geliyor. Bu yüzden de bu seçeneğimiz yanlış olacaktır. Yani D seçeneğimiz olacaktır. Evet arkadaşlar, 3. ünite Milli Bir Destan Ya İstiklal ve Ya Ölüm ünitesinin sonuna geldik. 12 soru çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.